Ya şimdi nasıl olacak diyorum. Zaten özne olmaktan inanılmaz utanan ama yani fazlasıyla utanan birisi olarak. Şimdi nasıl olacak diyorum, işte ne olacak falan. İnsan şey gibi, hani böyle gece düşünceleri vardır ya, ertesi gün bir mevzu vardır. Sabaha kadar düşünürsün. Öyle dersin, böyle dersin filan. Sonra ertesi gün yaşamaya başladığında düşündüğün hiçbir şeye benzemez. İşte o an ve yaşam neyse işte onu alır kendine göre şekillendirir. İşte öyle düşündüğünde, kaygılandığında, endişelendiğinde işte kalırsın. Aynı o hesap. Ya şimdi nereden çıktı ya falan diyorum. İşte ya bu Mehmet'e ve işte Oktay'a hayır diyemediğin için falan diyorum. Bir şeyler bir şeyler, anksiyete kısacası. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sonra buraya geliyorum, işte Mehmet'le karşılaşıyoruz, Oktay'la, işte arkadaşlarımızla. Burada sevdiğim birkaç insan var. Öncelikle hiç alınmaca, gücenmece yok. Öncelikle onlar için kabul ediyorum bu şeyi. Ve sonra buraya geliyorum. Onların yüzünü görüyorum. İşte böyle bir an oluyor. Şunları bana hatırlatıyorlar. Ve böyle insan olarak onu ve de yönetmen olarak özellikle 2 senedir falan unuttuğum işte gündelik hayatın, bu sinema, işte boktan mevzular, şunlar bunların şeyiyle böyle giderek işte unuttuğum bir sürü değerli ve güzel şeyi tekrar hatırlatıyorlar bana. Bir anlamda beni toparlıyorlar. Aslında nasıl biri olduğumu ve ne yaptığımı hatırlatıyorlar. Ne yapmak istediğimi hatırlatıyorlar. Ve sonra buraya geldiğimle ayrılırkenki duygularım birbirinden çok farklı olmuş olarak tekrar gidiyorum. Ve bu özellikle burada dediğim gibi arkadaşlarımın sinema topluluğu ve işte ikide bir isimlerini telaffuz etmeyeyim fazlaca. Onların emeklerinin, onların iyi niyetlerinin, onların kişiliklerinin, onların anlama dönük çabalarının, şeylerinin inanın çok büyük katkısı oluyor. Yani şurada mesela şu izlediğim Sahneler de ben inanın hani bu filmi yapan biri gibi değil de sanki başka biriymiş gibi Oktay'ın o algısı ve seçiciliğiyle o kadar başka şeyler gördüm ki ya bu yani bayağı yabancılaştım. Bu kötülük mevzusu gerçekten böyle mi filan diye bir taraftan da düşünüyorum gibi buraya dönüp bir giriş yapmış olalım ve bu arada da herkese bu vesileyle teşekkür etmiş olayım. Şimdi o şey çok önemli, o özne olma meselesi. Bu durumu biraz kıramazsak benden hayır çıkmaz. Böyle karşılıklı şey gibi durursak ben bunu kırmak için hiç önemli olmayan ama hatta önemli olmadığı gibi son derece belirsiz son bir aydır biraz hayatımda son yani belki uzun zamandır yapmadığım küçük ve değişik şeyler yaptım. Biraz onlardan bahsedeceğim. Ama bunun bir öyle bir şey falan gibi düşünmeyin. Böyle bir hani bir anlatmak istediğim bir şey yok. Yani sadece çok insani bir şey çünkü çok da basit bir şey. Bu giriş konuşması diye anons edilen şey bu. Çünkü şu kurguyla çok mühim bir şey söylemem gerektiğini biliyorum. Ama o kadar mühim söyleyecek bir şeyim inanın yok yani. Gerçekten yok. Şöyle başlayayım. Bu 6 ay, 6,5 ay önce ben sigarayı bıraktım. Bir şey söyleyeceğim. Bütün doktorlar ve herkes bu sigarayı bırakma konusunda insanları kandırıyorlar. Evet, hani ve konuya bir yerden bakıyorlar. Sadece bir yerden bakıyorlar. Fakat bakılmayan bir yanı var. Sigarayı bırakmanın zararları diye bir parantez açılması lazım. İnatla 6,5 ay olmasına rağmen ve hiçbir sıkıntı çekmedim. Tekrar sigaraya başlamak, hadi bir sigara içeyim. Hiç öyle bir zafiyet göstermedim. Çünkü yani bu konuda konuyu bayağı kişilik meselesi haline getirmiş biri olduğum için ve geri vites hayatımda yapmadığım için bu konuda da yapmıyorum. Fakat en son dün akşam şunu düşündüm ya, bu sigarayı bırakmamak benim kişiliğimi değiştirmeye başladı. Korkunç şeyler yapmaya başladım. Çok zıt şeyler yapmaya başladım. Mesela seyahatten, bir yerlere gitmekten nefret ederdim. Özellikle uzun uçak yolculuklarından. Bunda meğerse sigaranın rolü varmış.
2 saat ya şimdi nasıl sigara içmeden duracağım diye meğerse gitmiyormuşum. O yüzden böyle 20 saatlik uçak yolculuklarına falan başladım. Şeye gittim. Geçenlerde Buenos Aires'e gittim, Arjantin'e gittim. Gider gitmez hemen bir Boca maçı vardı. Hemen ona gittim o gün. Şimdi bunları çok şey bir yere bağlayacağım. Çok yani o yüzden böyle çok ciddiyetle de dinlemeyin. İşte şey yani suçluluk duygusu mu diyeyim ne? Neyse siz soru sorduğunuz zamanlar daha iyi şeyler söyleyeceğim o zaman. Hemen bir Boca maçına gittim. Fakat Boca deplasmandaydı. Şeydi, All Boys öbür takımı. İnanılmaz bir şey yaşadım. Yani böyle gittim halka yakın olayım diye genel bilet diyorlar orada. Genel bilet aldım. Bir maraton tribünü düşünün. Komple sarıyorlar. Esrar içiyorlar. Esrar içmeyle dövüyorlar bu arada. Yemin ediyorum abartmıyorum. Bir de içine toz atıyorlar. Bilmiyorum. Ben hiç hayatımda böyle şeyler kullanmadığım için kimse bana inanmıyor. Ama yemin ediyorum böyle. Öbürünü hani biraz görmüşlüğüm vardı ama o tozu anlamadım ve özellikle maçın ikinci yarısında kimse maçı izleyecek durumda değildi arkadaşlar. Ve adamlar bu All Boys küçük bir semt takımı. Boca futbolla ilgilenenler bilir. Dünyanın en büyük takımlarından biri. Yani sarı lacivert olmasına rağmen ben seviyorum. Çünkü büyük bir halk takımı ve Arjantin'in yarısı Boca'lılar. Hatta şöyle bir hikayeleri var. River Plate diye bir düşmanları var bunların. Zenginlerin takımı bir maçta 2-0 yeniyor Boca'yı. Sonra Bocalılar maçtan sonra iki tane River Plate'liyi öldürüp 2-2 oldu diyorlar. Yani olay bu halde. Neyse adamlar Boca'yı 2-0 yendiler. Fakat kimse farkında değil olayın. Yani öylesine ve korkunç bir ritüelleri var. Şöyle bir demir yapmışlar. İnce, yüksek bir demir yapmışlar. O demirleri o demirlerin üzerinden stadın arkasıyla önündeki demirlere çaput bağlıyorlar. Bayağı bildiğiniz çaput. Sonra o demirlerin üzerine çıkıyorlar. Bütün bunları içtikten sonra her türlü bir de böyle şey falan ritüelleri var bir de. Bu büyük suların içine bir şeyler koyup bir de onlarla destek yapıyorlar. Kafayı başka bir şey yapıyormuş. O demirlerin üstüne çıkıp sonra da şeyleri tutup o çaputları 2 saat öyle tezahürat ediyorlar. Ve orada duruyorlar. Nasıl oluyor bu? Şimdi bu böyle.
Sonra sokaklara çıktım. Ondan sonra oradan döndüm. Hani şeyi anlatmak için işte anlatmıyorum bunları. Sonra İstanbul'da biraz kaldım. Sonra Nürnberg'e gittim. Almanya'ya gittim. Şimdi insan yok orada da. Ya Arjantin o kadar acayip ki sürekli insan var böyle, hani bizim şey gibi yani biraz böyle işte İstanbul, Ankara, İzmir gibi falan böyle kalabalık. İnsan yok. Hatta bu can sıkıntısından fotoğraf çekmeye başladım bir süredir. Bu sigaranın şeylerinden, bu bahsettiğim kişilik bozukluğu şeyinden kurtulmak için. Şimdi güzel bir böyle bir çerçeve, bir açı buluyorum, koyuyorum. Hani bir tane bir insan, bir insan olsun istiyorum çerçevede. 15 dakika bekliyorum böyle, insan geçmiyor falan, böyle bir yer. Neyse arada bir iki yere daha gittim. Bu arada Hilmi Ziya Ülken'in Şeytanla Konuşmalar, Albert Camus'un Düşüş, bir başında yolculuğun bir de sonunda, Sartre'ın Bulantısı,
Aman.
Van Gogh, Theo'ya Mektuplar gibi kitaplar okuyorum. Bir taraftan da bunları yapıyorum. Maçlara gidiyorum falan. Böyle bir kafa yani. Bu nasıl bir şey? Fakat en son yıllar önce 3 ya da 4 kere okumuştum ama eşimin ödevi diye son gittiğim yere Genç Werther'in Acılarını aldım. Hem onun ödevine yardım etmek için hem de bir anda içime bir şey geldi. Yani ya sen bunu oku dedim kendime. Yani bayağı böyle şey gibi, işte o kendi mağaramdır. Bu kitabı oku yani, bu kitap son okuduğunda çünkü çok anlayamamıştın, hakim olamamıştın ama böyle içim bir acımıştı falan diye oku. En son işte birkaç gün önce bir yolculuktan dönerken Genç Werther'in Acılarını okudum. Ya şimdi bir kitap nasıl olur da 49 sene insanın yaşadıklarını, şeyleri hariç bırakıyorum, o şeytanla konuşmaları. Bu arada Hilmi Ziya Ülken'in çok utandım bu kadar geç tanıştığım ve tanıştırdıkları için. Yani öbürleri tamam. Ama ya 49 yıllık yaşam nasıl böyle yaklaşık 100 sayfa, 120 sayfalık bir kitaba girer? Bir bölüm var. Kitabı okuyan arkadaşlar hatırlar belki. Böyle sadece doğadan bahsediyor. Kitaptaki normal ölçüler içerisinde en sıkıcı bölüm.
Bir süre sonra böyle kafamda bir şey uyanmaya başladı. Ya dedim, doğanın bile genç, güçlü bir insana bu kadar böyle güzel miş gibi, güzel bir kız gibi davranması ama biraz böyle zayıf, biraz güçsüz birine düşmanlık ettiği bir hayatta, bir dünyada yani nasıl yaşanabilir ki gibi bir düşünce soktu kafama 2-3 gündür döndüğümden beri ve sürekli şöyle bir cümle kurmaya başladım. Gerçeğin vehameti. Evet, gerçek gerçekten acı bir şey, zor bir şey. Fakat onun farkındalığının yarattığı bir vehamet var. Yani mesela bu doğanın, buna ne derseniz deyin, bu doğanın ikiyüzlülüğü. Yani mesela genç bir insanın gençken dağlara çıkıp ormanlarda gezip işte bunu inanılmaz bir romantizm yaşayıp sonra yaşlanınca bir daha oraya gitmeye kalktığında bir yokuşu bile çıkamamasında ki vehametten bahsetmeye çalışıyorum. Şimdi ben bu konuyu kafamda kurarken çok güzel kurmuştum. Fakat şimdi böyle bir dakikadır şey hissetmeye başladım. Zeki, sen yine gerçekçi ol. Bunu çok daha fazla sürdürme. Çünkü bunu düşündüğün an bunu toparlamaya çalışacaksın. Toparlama, o yenilen pehlivan gibi. Toparlamaya çalıştıkça kafanda bu oldukça iyice uzatacaksın falan diye uzatma. Neyse, şöyle bir son cümle şey yapayım. Aslında demin Oktay'ın hazırladığı o filme bakarken bir yabancılaşma oldu. Ya dedim ben pek bir şey anlatmıyorum. Galiba bu anlattığım şey bu gerçeğin vehameti. Yani aslında gerçek bizim belki de hiçbir zaman kabul edemeyeceğimiz kadar vahim bir şey mi diye de düşünmeye başladım. Bu sonu da böyle hayal etmemiştim. Daha güzel, daha etkileyici bir sonu şey yapıp sizi bayağı bir şey yapmayayım. Hemen sorulara geçelim.
Basal.
Yalnız o genç Werther'in acılarını yani niye anlatamadım ya?
Ben sorsam.
Çok acayip şeyler yaşadım işte orada ya.
Yani devam edebilir miyim?
Buyurun, buyurun edin.
Şimdi hocam yani orada bir
Ya şu anda bana yapılacak en büyük kıyak bu zaten. Hani
orada doğanın işte 20 yaşındakine, 15 yaşındakine farklı ve işte 30-40 yaşındakine farklı davranabileceğine. Şu geldi aklıma benim. Peki aşıkları seyretmek her yaş için verilen bir nimet değil mi yani doğanın? Yani ben şu anda da izleyebilirim aşkı ve aşığı doğada. Siz de izleyebilirsiniz. Hani dolayısıyla oradan kaçınmış olmuyor muyuz?
Derin felsefe.
Bu sorum başka soru.
evet, izleyerek yani şunu mu söylemeye çalışıyoruz?
Yani yaşayarak yani.
Yani izleyerek yetinebilir miyiz? Bunu mu söylemeye çalışıyoruz? Evet, ama bazen ben acının şuradan kaynaklandığını düşünüyorum. Haberdar olmaktan ve farkına varmaktan kaynaklandığını düşünüyorum. Mesela bu izleyen, bu dediğiniz kişi nin aşıklardan haberi olmazsa o adam bir şekilde idare edebilir durumu. Yani hayatın öyle olduğunu zanneder. Ama bir bakar ki iki aşık ormanda işte seke seke gidiyorlar, ağaçlara tırmanıyorlar, iniyorlar. Belki mesela bir göl varsa yüzüyorlar filan. Şimdi bu adamı düşünsene yani bunu ya nasıl katmerli bir şey ve galiba anlatmaya çalıştığım şey bu. Şeyin genç Werther'in acısı da bunu fark etmesinden, yani o gün sahip olduklarının hepsini bir gün yitireceğinin fark etmesinden kaynaklanıyor. Doğal olarak da yani dediğinize çok katılamayacağım. Onu izleyerek ne kadar mutlu olabiliriz? Yani bu işkence haline dönüşür büyük ihtimalle. Şeyden bahsetmiyorum. Yani anlamak için bile aynı şeyi söyleyebiliriz aslında. Yani anlamanın getirdiği acı yani şimdi dedim ama bunu öbür taraftan belirsizlik de çok büyük bir acı tabii. Yani
Ya anlayamasaydık o daha mı ehven olurdu?
yani bunu işte dün yani bu ara da şöyle bir şey oluyor. Bu sigara şeyde. Şimdi ben eskiden hep yatmadan önce düşünürdüm. Yani yatmadan önce hatta böyle sabahlara kadar düşünürdüm.
Yani sabah 4'te falan yatardım zaten. İşte ezanı dinlerdim falan filan. Hava aydınlanırdı. Ondan sonra uyurdum. Şimdi bu garip bir şey oldu. Sabah kalkar kalkmaz düşünüyorum. Sabah gözlerimi açıyorum ve çok derin düşünceler oluyor. İnanın çok komik bir şey ve hayatımda hiç böyle bir şey olmamıştı. Bu yüzden bu dediğinizi yani bu insanın 2-3 sabah önce belki bu dediğinize benzer bir şey düşündüm. Çünkü az önce arkadaşa söylediğimiz gibi bütün mesele, bütün genel anlamda acı bütün hep şeyden geliyor. Bu farkındalıktan geliyor, bu anlamaktan geliyor. Anlamasaydık olmayacaktı ama bunun yerine bence yani o daha çok daha anlamsız olurdu. Bunun yerine bence biraz böyle hani şey Dostoyevski'nin çok dinsel bir yere taşıdığı gibi hayatı böyle kabul etme gücü göstererek bu sorunu aşmanın, yani acıyı böyle bize öğretildiği gibi işte kaçınılacak şey olacak bir şey değil. Aksine bütün anlamın oradan kaynaklı olduğunu ve buna yani başka bir şey getirerek hatta yani bunu çekemezsek, bunu çekmezsek belki hani insanlığımıza dair sorunlar çıkacağını, insan olmamıza dair sorunlar çıkacağını düşünerek belki bunun üzerine gidip şey yapabiliriz. Çünkü çocukluğumuzdan beri insan yaratılışı gereği gerçekten yani ben buna bütün kalbimle inanıyorum, yaratılışı bozuk bir varlık. Ve bu bozukluğu düzeltmekle geçen bir şey bu. Ömür dediğimiz şey, hayat dediğimiz şey. Bu bozukluk yüzünden sürekli yani ufacık canımız acıdığı zaman ya da ufacık bir rahatsızlık duyduğumuz zaman hemen böyle bundan şikayete meyilli varlıklarız. Belki insanın hem genel anlamda hem de bireysel olarak en çok sorgulaması hele günümüzde gereken şey galiba bu. Yani bu şimdi çok dominant bir cümle ama Budala'da şöyle der Dostoyevski: kurtuluş eylem yoluyla değil, acı çekme yoluyla gelecek der. Bu eylemi inkar etmek değil yalnız. Yani sadece eylemin arkasındaki büyük şeyi anlatmak açısından bunu söylüyor. Bunu yani mesela bunu daha derinden sorgulamak, sürekli bu reflekslerimizle yaşadığımız kendimizi ve hayatımızı biraz sorgulamak ki sistem dediğimiz şey, düzen dediğimiz şey, kapitalizm dediğimiz şey, bu yeni ilerleme dediğimiz şey en büyük gücü ve marifeti burada. Yani sürekli insanın bu rahatsız olandan kaçan bir varlık olmasından yararlanarak kendini var ediyor. O yüzden bunu biraz daha yeni bir şekilde başka bir şeyle sorgulanabilir. Yani kaldı ki fiziksel acıyla bile hani uğraşmak mümkün oluyor. Yani düşünsenize bir ameliyat görmüş, yaralanmış bir insan her gün her gün öyle bir acıyı yaşamak zorunda kalan bir hasta. Yani ben son zamanlarda birkaç kanserli insanı yakından ve uzun süreli gözlemek zorunda kaldım. İlk günle son günü o kadar birbirinden farklı ki belki hani bu şeyi yani dediğinizi bu açıdan düşünebiliriz.